Öncelikle bugün Seymen abimizle film setindeyiz. Abi bu konu hakkında biraz bize bilgi verir misin?
Vallahi öncelikle teşekkür ediyoruz Tayfa'ya. Setimize geldiniz. Ee, siz de bugün e, oyunculuklarınızı sergilediniz. <laughs> Güzel sahne çektik, test sahnesi çektik. Bizim hoca, bizim Oflu Hoca setindeyiz. Ee, sadece bir Karadeniz komedisi değil, aynı zamanda da bir bölgenin derdine de bir parmak basan güzel bir film olacak. Ee, çok güzel gidiyor çalışmalar. Ee, Cennet Trabzon'un her köşesinde e, çekiyoruz. İnşallah sonu da güzel olacak.
İnşallah abi. Abi e, Trabzonsporlu olduğunuzu bildiğimiz için size Trabzonspor'la ilgili soralım dedik. Hani oyunculuk konularına sonra gireriz.
Ha.
Trabzonspor için- sizin için ne ifade ediyor?
Ya bir ilk başta o soruyu sorman hata yani. <laughs> Trabzonspor ne ifade? Ben Trabzonluyum. Bu yörenin çocuğuyum. Ee, yani bu yörenin çocuğu olup özellikle Trabzonlu olup başka takımı tutan insan bizden değildir açıkçası. Onu da başta ifade edeyim. Aileden geliyor. Benim e, rahmetli babam da çok fanatik Trabzonsporluydu. Abim de öyle. E, ben öyle. Aynı zamanda kongre üyesiyim. E, hayatımızın rengi bordo mavi diyebilirim. Abartmamış olmazsa.
Peki abi Trabzonspor'da efsane futbolcu kavramında sizin aklınıza ilk hangi isim geliyor?
Valla çocukluğu hani çocukluğuma dön- dönersem o zamanlar işte Hamiler, Ünallar, e, on- onlar geliyor. Ama Şenol Güneş gibi bir isim Trabzonspor için benim hatırladığım efsanedir. Tabii eskileri hatırlamadığım için ama bir sürü efsane var. Trabzonspor'u sadece bir efsane futbolcuyla sınırlandıramazsın. E, Birçok var yani. Ama hani hatırladığımız e, işte Hamiler, Ünallar ama Şenol Güneş efsanedir yani Trabzonspor için. Yakın tarihte.
Peki abi son bir tabii.
Her anlamda, sadece futbolcu değil, hocalık anlamında. Ezan da okunuyor yavrum.
Son bir soru sormak istiyorum abi.
Evet.
Bugün Trabzonspor'un durumu hakkında ne düşünüyorsun?
Bugün Trabzonspor'un hakkında ne düşünüyorum? Hangi konuda? Oraya geleceksin sen yani. He diye.
Lig konusunda olsun, hani yönetim tarzı şeklinde olsun.
<laughs> Ha. Vallahi iyi gidiyoruz. Takım olarak iyi gidiyoruz. Mustafa Hoca'ya bu şehrin çok çok sahip çıkması lazım. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani sabretmemiz lazım. Çok da iyi gidiyor. Avrupa kupalarında iyi gidiyoruz. E, ligde fena değiliz. E, takım iyi gidiyor. Yavaş yavaş daha da güzel olacak. Belki ara transferde bir golcü alırsak daha da iyi renklenecek. O konuda bir sıkıntı yok ama hani e, yönetim anlamında belki yer yer yanlışlıklar da oluyor ama e, kimileri karşı çıksa da bence yönetimin tutumu e, biraz da daha iyi oluyor. Böyle davranmak gerekiyor. Çünkü e, biliyorsun malum olaylardan e, biz hiçbir şekilde sonuç alamıyoruz.
Evet.
E, mecbur bu dilden ilerlememiz lazım.
Peki son olarak Trabzonsporlulara ne demek istersin?
Trabzonsporlara ne diyeyim yani, ne diyeyim?
Ne demek?
<laughs>